Tosyalı İskenderun tekerlekli basketbol takımı İngilizlere sahada fark attı. Tosyalı İskenderun Engelliler Basketbol takımı İtalya Euro Cup şampiyonasının ikinci maçında İngiliz takımını farklı yenerek önemli bir başarıya daha imza attı. Porto Torres'te gerçekleştirilen Avrupa Şampiyonası'nda önemli başarı elde eden Tosyalı İskenderun tekerlekli basketbol takımı ikinci maçını İngiliz ekibi Lothian Phoenix takımı ile karşı karşıya geldi. İngiliz ekibini sahada büyük hezimete uğratan Tosyalı İskenderun Engelliler Basketbol takımının tüm oyuncuları sahada rakiplerine nefes aldırmadı. İsviçre takımını yenen İngiliz temsilcisi Tosyalı İskenderun Engelliler Basketbol takımı karşısında sahada varlık gösteremedi. Tüm oyuncularını sahaya süren İngiliz ekibine sahayı dar eden İskenderun Engelliler takımı maçın tüm bölümlerinde sayı üstünlüğünü artırarak oyunu sürdürdü. Türkiye temsilcisi karşılaşmayı 80-41 yenerek 2'de 2 yaptı. İki maç daha yapacak olan Tosyalı İskenderun Engelliler Basketbol takımı bu maçları kazanması durumunda turnuvayı şampiyon olarak tamamlayacak.
Sakin.
Maç sonrasında basketbol koçu Kemal Okur, ikinci maçımızda kazandık. Gerçekten sahada çok iyi mücadele ediyoruz. Bir günde iki maç oynadık. Yarın da iki maç yapacağız. İnşallah bu maçları kazanarak ülkemize ve şehrimize kupayla döneceğiz dedi.
Bugün gün içerisindeki ikinci galibiyetimiz. Tabii bu bir turnuva olduğu için günde iki maç yapıyoruz. Yorgun bir takımımız var. İnşallah bugünkü iki galibiyetin arkasını yarın da iki tane maçımız var. Onlar galip gelerek namağlup bu turnuvayı bitirmek istiyoruz. Bugün dinleneceğiz. Yarın iki tane maçımızı da alıp şampiyon olmak istiyoruz.
Tosyalı İskenderun Engelliler Kulüp Başkanı Suat Atasever maç sonrası heyecandan yerinde duramazken Türk bayrağını burada İtalya'da dalgalandırmanın bir tarifi yok, oyuncularımla gurur duyuyorum dedi.
Vallahi takımımla gurur duyuyorum. Bu İngilizler sabahki maçlarını İsviçre'yi o kadar güzel yendiler ki ama bugün biz onlara top göstermedik. Eze eze İngilizleri yendik. Hepsiyle gurur duyuyorum. İnşallah kupayı İskenderun'a getiriyoruz.
Takımın önemli oyuncularından biri olan Murat Han Atik ise Avrupa Kupa maçları bizleri yordu ama takımımız çok iyi durumda. Tüm arkadaşlarımız iyi çalıştı. Bunun meyvesini sahada aldık dedi.
Yaptık.
Takımımla gurur duyuyorum. Hocamız sağ olsun, kaptanımız sağ olsun, başkanımız sağ olsun. Bütün emeği, desteği geçen herkese teşekkür ediyorum. Yani biz beklenenin üstünde mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Herkese de teşekkür ediyorum.